Nedir bu etkisi? Takşa'irru minhu culudüllezine yahşevne rabbehum. Rablerinden korkanların derileri ürperir o Allah'ın kitabı okunduğu veyahut okuduğu zaman. Evet, Kur'an-ı Kerim kullar üzerinde kullara öyle tesiri var ki takşa'irru minhu culudüllezine yahşevne rabbehum. Rablerinden korkanların derileri ürperir. Sümme telinu culuduhum ve kulubuhum. Sonra derileri ve kalpleri ila zikrillah, Allah zikrine karşı yumuşar, bir rikkat elde eder, bir yumuşama meydana gelir. Kalbin hali değişir, kasveti kalmaz, katılığı kalmaz, soğukluğu kalmaz. Allah zikrine karşı kalplerde bir yumuşama meydana gelir.